Arkadaşlar, Vietnam standındayız. Fuarda. Hemen arkadaşımız bize kısaca ürünler hakkında bilgi verecek ve Vietnam hakkında. Merhaba.
Evet, merhabalar. Vietnam'ın şapkalarını görüyorsunuz en sağ tarafta.
Evet. Pirinç yaparken değil mi?
Tarlalarında tabii kullanırken, çalışırken kullanmış oldukları tabii minyatür bunlar, hediyelik.
Çalışırken. Bu minyatürü tabii ki. Evet, bu tabaklar var.
Bunlar tabakları Vietnam'ın gene, evet, kendi sanatçıların yapmış olduğu Vietnam manzaralı.
Çok güzel süslemişler ama. Bu kuş mu? Ne, sinek mi?
Bunlar bambudan yapılıyor. Şöyle parmağınızın üstüne koyduğunuzda şöyle bir dengede duruyor gördüğünüz gibi.
He, aerodinamik yapmışlar.
Aynen aynen. Tam yani milimetrik olarak her iki tarafta da aynı ağırlığı şey yapıyor.
Bunu bizim Türkiye'de yapsalardı altına bir tane mıknatıs koyup buzdolabı süsü yaparlardı kesin, değil mi?
Yani evet.
<laughs>
Bunlar gene dediğiniz gibi magnetler.
Magnet. Ne soruyorlar standta en çok sizlere?
Yani Vietnam hakkında bilgi alıyorlar. Vietnam'ın burada tanıtımla alakalı kitapları var.
Hemen şöyle göstereyim. Vietnam zaten sahilde arkadaşlar. Çin'e yakın alt tarafta değil mi?
Evet, Çin, Kamboçya, Laos'a sınırı olan, denize sınırı olan S biçiminde bir ülke.
Japonya tarafında.
Nüfus yaklaşık 98 milyon.
Oo, bizden fazla o küçücük alanda.
Evet, tabii bizden fazla. Tabii 2022 yılı itibariyle gelişmekte olan bir ülke.
Turizm açısından nedir durum?
Asya ülkesi. Turizmleri gayet iyi. Yani turizmden inanılmaz derecede büyük paralar elde ediyorlar.
Peki Türkiye'ye gelen turistler var mı?
Üretimleri iyi. Tabii oluyor, oluyor. Yani biraz arada mesafe uzak olmasına rağmen Vietnam'dan da Türkiye'den de karşılıklı gidiş olabilir.
Hı hı. Şu yiyecekleri de gösterelim isterseniz.
Tabii, tabii.
Ben şaşırdım mesela.
Evet.
Bizimki gibi değil, yemek kültürü bambaşka olduğu için burada.
Tabii. Bunlar genelde deniz ürünleri ağırlıklı.
Pirinç yapıyorum. Hatta ekmek festivalinde arkadaşlar görmüştüm.
Tabii pirinç ağırlıklı. Evet.
Orada biz buğday ürettiğimiz için buğdaydan ekmek, onlar pirinçten yapıyorlarmış ekmekleri.
Aynen, aynen.
Öyle bir durum söz konusu.
Bu spring roll dedikleri bahar böreği. Bu içinde tavuk, sebze var. Bunu kızartıyorlar sosuyla beraber.
Hı hı.
Buna gene spring roll fakat bu pişmemiş hali, çiğ. Bunun dışını pirinçle kaplıyorlar. Böyle yufka gibi.
Karides var galiba.
İçinde karides var, marul var, noodle var, makarna, Çin makarnası.
Hı hı.
Marul var. Bu da sosla beraber sunuluyor.
Bu şekilde.
Evet, evet.
Bizim kahvaltıları beğeniyorlar mı Taylandlılar?
Gördüğünüz gibi.
Vietnam, Tayland.
Vietnamlılar evet beğeniyorlar. Evet, evet.
Kahvaltı kültürünü çok beğeniyorlarmış diye biliyorum.
Bizim tabii bizi evet bizim yemeklerimizi de beğeniyorlar. Tabii farklı tatlar var ama biraz bizim yemeklerimizi tuzlu buluyorlar. Yani açıkçası evet biraz biz herhalde tuzu seven bir milletiz.
Aa,
Yani biraz yağlı da bulanlar var ama genelde seviyorlar.